Ben Barış'ın pişik yapacağını düşünmüyorum. Kesin sözleri tutmalılar. Bu arada bence yaptığı o dediğin laf da olmuyor ya. Kusura bakma da. Sen bir yere Sefa 200 milyar maaş alıyorsun.
Ha. Ha.
Aynı yaptığın işi yaptığın bir firma 1.2 milyon TL veriyor aylık. Gider misin?
Kaçtan kaça çıkıyor bir daha söyle fiyatları.
200 bin TL alıyorsun.
Ama 1.2
Gideceğin yer aynı işi yapıyorum. Hiçbir fark yok. Hatta daha kolay.
1.2
1.2 milyon TL veriyorlar aylık.
giderim eğer ama şeye bağlı hani ya yine gidersin de anladım ama çok fazla bir şeyim borcum varsa hani ilk çalıştığım yer bana beni ben yapan şekilde bir şeyse ilk çalıştığım yerle konuş.
Daha rahat çalışacaksın. Ekstra bir zorluğu yok. Tamam ama bir daha hayatın boyunca 1.2 milyona gidemeyeceksin. Hayatın boyunca max alacağın 400.
Zor soru. O biraz
Sefa'nın mal olduğunu bir kez daha anladık arkadaşlar.
ya eğer ya dediğim gibi
Kanka yıllık değil bu, aylık. Farkındasın değil mi? Onu bil de.
anladım anladım da şeyi soruyorum ben. Bir borcum var mı benim hani anladın mı?
Abi orada parlamışsın.
İlk,
O şirkette yaptığın proje sayesinde parlamışsın.
Hı hı.
Yan taraf seni istiyor. Gel burada da yap proje diyor.
Ha, okey. Şirkete bir şey yok değil mi? Bir şey borcum yok. O zaman giderim direkt.
Oğlum bir şey borcun ne mesela?
Vefa, hayır vefa tarzı hani.
Vefa borcun orada parlamışsın işte yani ne?
Tamam yok giderim o zaman.
Sonuçta futbolcular bir yerde veya birisi bir yerde parlıyor.
Yok, yok.
O ne demek?
Tamam tamam anladım. Şey giderim. Futbol dışı örnek verdi. Ben futbolda anlamıyorum diye şirket usulü düşündüm.
Herkes gider abi, çok büyük. Oğlum 200 bin TL ile 1.2 milyonun hayatınızda nasıl bir değişikliğe uğrayacağının umarım farkındasınızdır ya. Aylık bak. Aylık 200 bin TL kazanırken 1.2 milyon TL kazanmaya başlıyorsun. Bambaşka bir hayat ya.
Fena değil.
Bak hani ve Sefa şöyle bir garanti var.
Evet, evet.
Onu söylemeyi unuttum.
Direkt bambaşka.
Hayır hayır.
Hı,
4 yıl bu parayı kesin alacaksın. Kovulma şansın yok gittiğin yerde. Onu söylemeyi unuttum.
anladım.
O önemli bir detay bence.
Peki kura endeksli mi?
Evet, kura endeksli. 1.2 milyon TL dolar kaçsa dolar olarak alıyorsun.
Evet, tamamdır. Direkt. Go.
O zaman soruyu sana şöyle sorayım Sefa. 80 milyon TL alıyorsun yıllık.
Hı hı.
Tamam mı? Yıllık kaç oluyor? 600 milyon TL'ye gider misin?
Giderim.
Yıllık. Vefa falan sormadım bu sefer.
Giderim. Tamam yok yok ya.
<laughs>
Hayır. Onu zaten hani bana beni ben yapan hani atıyorum elimden tutmuşlar, beni
SA.
AS.
yetiştirmişler, büyütmüşler. Öyle bir şey olmadığı için.
Özgür.
Evet.
Duyuyor musun?
Buyur. Evet.
Bugün aldığının 6 katını veriyor YouTuber'ın teki. Gider misin?
Direkt. <laughs> Yok.
Gitmezsen seni döverim. <laughs> Direkt.
Yok ya. Tamam da senin bırakmak zorunda mıyız yani?
Ben gönderirim. Bırakmak zorundasın evet.
Ama harbiden senin dediğin gibi sen git dersin.
Furkan'a da ateşleriz bir şeyler.
Oh be, eski harita ya. Lan bu ne? Kampların süresi gözüküyor.
Ha o gelecekti. Gelmiş mi?
Ya siktirin gidin ya.
Çocuk oyununa çevirdiler iyice kanka ya. Fena baydı şunlar.
Mobil oyun. Mobil oyun oldu. Ama bu şart zaten Blitz'te Miliz'te var, gelmemesi trolldü. Orada da olmayacak. Olmayacaksa.
Tamam oğlum, zaten Blitz'i yasaklayacaksın işte.
Aynen o tarz bir şey yapacaksın ama
Kullandırtmayacaksın.
Koç peki sana o kadar verseler başka takımın yayıncı partneri olur musun?
para kazanır.
Ziyad'a yazarım. Derim böyle bir teklif var bana. Ziyad der ki çabuk git. Bak bugün Ziyad çete gelir. Soralım Ziyad'a. Koç Özgür'e 100.000 TL bonservis teklif ettiler. Satar mısın?
Buna koyar.
Oğlum mal. <laughs> Şu an bile korum ya.
Şey der, 50'ye de olur.
Adam flash attığında takıma uyarı mı gidiyor?
Alo. Hello. Mile.
Ah,
A.
Oğlum matchup'a bak.
ah.
A.
Bro, why PX murder?
Eski map şekli ha.
Because against Malzahar so good bro. You don't know?
Aa, MIHILE DUO mu?
Evet.
I am your dead yazdı mı?
<laughs>
Bro.
In arena I can't carry you, but maybe in, yeah, in league maybe I can.
<laughs>
Kapalı çarşı İngilizcesi.
Bro, my support is strange.
Çeviri yapmayacağım ya.
Why are you play AD bro?
Huh?
Hı?
Ha?
Bro.
Yapsana. Ö.
Hı?
Mile'yi Zaraki ile oynatmamız lazım bir tur. Nice.
아, 씨발. 어,
What happened?
yeah, no problem.
Oh, no problem. We have Mile. We have Mile.
What the fuck?
<laughs> What the fuck?
DC özelden niye aramadın?
DC özelliğini niye aramadın?
What are you doing?
Arasan oradan, ses buradan çok kötü.
Bilmiyorum ki.
Sen git bence.
Halledeceğim. I will call you.
Okay.
Nice. Bu arada bu matchup çok zor ya. Direkt dalga dümeni çıkarmadan oynamak lazım. Moda o zaman zor oluyor. Şu an direkt deliler gibi stack yapabiliyorum mesela. Mihail.
Sorry, master. Lanex wants boss.
Bro. I killed 1v1 bro.
Solo kill?
Yeah.
Okay.
Of course. I never die 1v1. Oh. Stack, stack, stack. Do you know where is Talon?
Bot, bot. Now base.
Okay.
Bro. This so <laughs> bad.
Oh. Oh, our AD is so bad.
Ah, please.
So bad AD. Bro, don't die. I will carry. <laughs> Don't die, don't die.
Bro, this so every time go top front W and 5, sorry, my bad.
You are lucky, bro. Mile.
Why?
You have me. <laughs>
<laughs>
No flashy midi. Oh. This, oh. Rel. Oh. Did you see Rel in mid lane?
No?
Oh. He's so bad.
Bro, so good?
So bad.
<laughs>
Gardiyan geldi, yiyecek bir şeyler bıraktı.
I'm so sorry.
<gasps>
Talon is here.
Okay. Game finish right now.
<laughs> Game is already finished, bro.
No, no. I don't trust your Yunara, bro.
<laughs> Why? Actually, this my first game.
Look, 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 look this solo kill. Look, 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 look.
<laughs>
Bro? <laughs> This good?
Of course.
Oh. <clears throat> No.
Rally is so good, I guess.
Yeah. I told you so many times. Wow. <laughs> Oh my. Bro. Come, come.
I think we should let. I can't come. Okay, now I am coming. Do something, Rel. Oh, my smolder.
I care. Nice move.
Look. I need help. I can't go mid.
I can't. <laughs>
Jump, jump. Hayır.
Game so boring, right?
Yeah.
Sorry. I made it.
Because I carried so hard this game.
<laughs> Bro, every come.
Bro. They camp mid so much. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum? Mihile.
Off. Ah, mid gap.
Midgap?
<laughs>
Bro.
Why?
Dive dive.
North, north, this guy. Bro, it's so shit, bro. What? <laughs>
Look my stack bro.
Bro, what are you doing? What? Go top, go top, go top. Don't need this, yes, bro.
No, no. I need this.
Bro, bro, bro.
I need this after base.
What?
Bro, I need. Look, my item finish.
Oh, what? Bro.
Go mid, go mid. You take my CS, what the fuck?
What the <laughs> bro?
<laughs> Oh, my smolder.
What?
Oh, insane. Did you see my ult?
<laughs> What the fuck? Ooh. Yeah.
I need help.
Yeah. So bad.
Where is our AD? What the fuck?
<laughs> So bad. Bro, say something, Jax. <laughs>
Top cap.
Jungle get. <sighs> Maybe you need give me LP.
What? You want my LP too?
You're yeah.
<laughs> Sorry bro. Look my stack.
No, don't go mid, bro. Bro, please.
Bro, I need this, yes.
No, no, bro. Fuck. Bro, stop. <laughs> Stop it.
I'm coming.
Oh.
Oh, I carry it so hard.
<laughs> Mikey?
Oh, so, so good, so good. My smolder.
Whoa. So bad. <laughs> Whoa. Bro.
What?
Say something.
No. Ülkemizi böyle tanıtmasam mı ya? Sen yayıncı ol, sen daha güzel tanıtırsın.
I'm here. Again. Ah. <laughs>
Jax is my viewer bro. He is in my chat right now.
Okay. Bro.
I have TP.
Go keep forward. Nash. What? Sorry.
I am too good bro.
<laughs> Oh, what?
Bro. Trust my smolder bro.
<laughs> Bro, you see damage?
No.
<laughs>
Mile, did you see this?
Yeah.
I send you.
Yeah, I see.
What do you think?
I think delete this. I think so.
I think if players play with this, so OP, you know?
But we need, I think this made more easy moving.
Yes. Yes. AD, with AD, so easy.
I think AD is <laughs> so easy. Yeah, I agree. Delete this, please. No need Viper, no need Gumayusi.
<laughs> Everyone ruler after this.
Go WASD. Yeah.
Oğlum bu arada harbi çok kötü ya chat bu olay. Yani dodge atmak çok basit oğlum. Harbi legal script.
How is W skill? Eh? WASD? WAS.
Yeah, you can use everything. Like, I don't know, F1 or 1, 2, 3. Your choice. Maybe someone use mouse macro button, you know?
Hmm.
Q still same.
E same. W
Only W different.
D D F D spell.
You should. Yeah, flash is so hard. Flash. So hard. But flash you can, I don't know. How can you use?
Yeah.
Bu arada bu çok güçlü oğlum. Bak bak bak. Vanderlyn bir de oyunla alakası yok. Kite'a bak. Çok sıkıntı. Bu arada Dedektif Conan öyle diyorsun da alışması çok kolay. Q, E, R aynı tuşlar. Sadece W ve Flash'ın değişiyor. Onları da alıştığın an inanılmaz OP oluyor oğlum. Siz şeyin farkında değilsiniz. Skill shot char'lar oynanmaz abi şu an. Eğer bu olay yaygınlaşırsa. Mesela nasıl Ziggs oynayacaksın? Buna karşı. Nasıl skill tutturabilirsin oğlum? Mile.
Hmm.
Imagine you are playing Ziggs against this thing.
Against this team?
Yeah. WASD.
Six.
Yeah. You can't hit any skill. Impossible.
Hmm.
Do you know Bızıks?
No. Bujix.
Baksana.